Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri, F otuz beşin bir parçasında Çin ham maddesi çıkması üzerine teslimatları askıya aldı. Amerika Birleşik Devletleri, F otuz beş motorunda kullanılan mıknatıslardan birinin alaşımının Çin'den ithal edildiğini tespit etmesi üzerine uçağın Amerikan ordusu ve müşteri ülkelere teslimatını geçici olarak askıya aldı. Uçağın ana üreticisi firma Lockheed Martin'in yaptığı açıklamada, uçağın turbomotor pompalarından birinde kullanılan bir mıknatısın alaşımının Çin'den ithal edildiğinin belirlendiği ifade edildi. Açıklamada, uçakta kullanılan malzemenin gerekli yasa ve düzenlemelere uygunluğunu sağlamak üzere uçağın Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ve uçağın alıcısı olan müşteri ülkelere teslimatının askıya alındığı kaydedildi. Açıklamada şu anda teslim edilmiş ve kullanılan uçakların bu süreçten etkilenmediği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Kontrat Yönetim Ajansı'nın on dokuz Ağustos'ta müşterek savaş uçağı F otuz beş ofisine, uçakta kullanılan söz konusu mıknatısın Çin'den ithal edilen ham madde ile üretildiği uyarısında bulunduğu ifade edilen açıklamada, Ağustos sonlarında tedarikçilerden birinin şirkete kullandıkları ham maddenin Çin'den alındığını ancak mıknatısların Amerika Birleşik Devletleri'nde manyetize edildiğini bildirdiğine dikkat çekildi.